Sadece çizgi film kahramanlarının sigortaya ihtiyacı yoktur.
Merhaba sevgili konuklarımız ve ekran başındaki siz sevgili dostlar. Zamanında Sigorta yarışmasına hoş geldiniz. Başarı öyküleri genellikle önce ciddiye alınmamış ama sonrasında alanında büyük isim olmuş ünlülerin hikayelerini anlatır. Ünlü romancı Balzac bunlardan biri. Fransız yazar Honoré de Balzac çok sıkı disipline sahip bir yatılı okulda büyüyor. Kişiliğe zarar verir diye ziyaretçi yasak. Anne babasına mektup yazması bile yasak. Oysa o yazmak istiyor, sadece yazmak. Uzun uzun anlatmaktan, ayrıntılara inmekten hoşlanıyor. Okumayı da çok seviyor. Gece yarısı kütüphaneye girmek yasak olduğu halde o giriyor. Bu yüzden defalarca cezalandırılıyor. En sonunda okul müdürü babasına bir mektup gönderiyor. Bundan hayır gelmez. Verilen bir işle uğraşmaya karşı öyle bir tiksinti var ki ne yapsanız boşuna. Balzac okuldan alınıyor ama sonra dünyanın en büyük romancılarından biri oluyor. Goriot Baba'yı ve İnsanlık Komedisini yazıyor. Başarı öykülerine kulak verin. Zamanında Sigorta başlıyor sevgili izleyiciler. Zamanında Sigorta bir genel kültür yarışması, bilgisine güvenenler ve doğru strateji geliştirenler büyük ödüle rahatlıkla ulaşabilirler. Üç tane değerli yarışmacımız var. Hemen onları tanıştırmak istiyorum. Dinçer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi dinliyoruz.
Ee, ismim Dinçer Karatepe. bin dokuz yüz altmış bir İstanbul doğumluyum. Emekli astsubayım. Ee, yirmi üç yıllık evliyim. Bir oğlum, bir kızım var. Ee, Sevi isminde bir kızım. Özgün adında bir oğlum var. Ee, yarışmaya İzmir'den katılıyorum.
Var. Güzel, güzel şehir İzmir'den bir yarışmacımız daha.
Arkadaşlara başarılar diliyorum.
İzmir nasıl bir şehir?
Mükemmel bir şehir. Evet.
Mükemmel bir şehir değil mi? Kordon boyu ama siz içinde misiniz?
Ben, e, hayır, e, bir köyde yaşıyorum.
Köyde yaşıyorsunuz, harika.
Evet. E, hem İzmir, hem İstanbul, hem Ankara'da bulundum. En sonunda İzmir'in Özdere e, bölgesinde bir köyde yaşıyorum.
Bölgesinde mutlu bir hayat diliyorum.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Size büyük bir güç verilseydi, dünyada neyi değiştirmek isterdiniz?
Evet. Barış.
Hiç düşünmeden barış diyorsunuz.
Kesinlikle.
Yeryüzünde ihtiyacımız olan yegane şeylerden biri barış.
Evet.
İki kişi arasında, devletler arasında, topluluklar arasında değil mi barış?
Kesinlikle.
Peki başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Umarım buraya gelirkenki düşünceleriniz gerçekleşir ve büyük ödülle buradan ayrılırsınız.
Çok teşekkür ederim. Umarım.
Tekrar başarılar. Beyci Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Edirne doğumluyum. altı yaşından beri İstanbul'da oturuyorum. Artık yarı İstanbullu sayılıyorum kendimi. E, Türk Hava Yolları'ndan emekliyim. Şu anda yine e, konusu havacılık olan bir vakıfta eğitim planlamacısı olarak görev yapıyorum. Yarışmaya yeğenim benim adıma başvurmuş, o şekilde e, katıldım.
Sizin haberiniz yok yani.
E, sonradan söyledi.
Ne oldu o zaman? Ne düşündünüz?
E, bir şansımı denemek istedim.
Şaşırdınız mı? Heyecanlandınız mı?
Aslında pek iddialı bir insan değilim. Ee, ama e, ilk defa da olsa bu tadı da, bunu da tatmak istedim.
E bu da bir başka bir güzellik diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki size sormak istiyorum. Size büyük bir güç verilseydi dünyada neyi değiştirmek isterdiniz? Neyin olmasını isterdiniz?
Ee, ben doğayı başladığı andaki hale çevirmek isterdim.
Bence harika bir şey söylediniz. Bu aralar dünyayı çok kötü bir hale getirdik.
Evet, evet, evet.
O da bizden hafiften intikamını almaya başladı.
Ee, sıcaklar değil mi? Evet.
Ne diyorsunuz, sizce geriye döndürebilir miyiz?
Ee, insan isterse bunu da başarabilir diye düşünüyorum.
Olabilir diyorsunuz.
Hala ümitliyim.
Ama biz de gerçekten insanoğlu olarak bir ara çok kötü davrandık dünyaya.
Kuşkusuz.
Bakalım ne olacak, nereye doğru gideceğiz.
Evet.
Başarılar diliyorum. İlk defa mı böyle bir yarışmaya katılıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, ilk defa.
Başarılar diliyorum. Umarım diledikleriniz gerçekleşir.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ese Bey. Çok enteresan bir isim. İlk defa duyuyorum.
Evet.
Hoş geldiniz Ese Bey. Önce ne demek Ese?
Hoş bulduk. Öz Türkçe rüzgar demek. Orta Asya, evet, yani birden fazla anlamı var.
Öz Türkçe rüzgar demek.
Mutluluk, sağlık, e, yerel ağızlarda ucu yanmış odun parçası demek gibi birçok anlamı var.
Aynı zamanda. Çok güzel. Soyadınız ne?
Soyadım da ise.
Soyadınız da Ese.
Ese ese, evet.
Ese Ese.
Hı hı.
E siz o zaman yollarda ese ese gidiyorsunuz öyle. Çok güzel. Peki bu, bu isim hayatınızı nasıl etkiledi?
Kendimce.
Size bir enerji verdi mi?
E, Yani bazen eğlenceli hale gelebiliyor, bazen eğlencesiz hale gelebiliyor. Ee, özellikle resmi kurumlarda bazı işte devlet memurlarımız ya böyle de isim mi olurmuş falan gibi e, <laughs> çıkışıyorlar falan.
Niye olmazmış?
E, ama eğlenceli benim için.
Ese gayet değişik bir isim.
Ben seviyorum yani.
Peki biraz kendinizden bahseder misiniz?
altmış sekiz Adapazarı doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. Güzel sanatlar mezunuyum. Tasarımcılık yapıyorum. Bekarım.
Peki ben hemen sormak istiyorum. Size büyük bir güç verilse dünyada neyi değiştirmek isterdiniz diye sorsam.
E, Hem Dinçer Bey hem Beyci Hanım'a katılıyorum. E, artı insandaki şiddet duygusunu aldırırdım herhalde. Yani o genetik yapıda genomu çıkartırdım.
Ah, yani onu çıkarmak zor olsa gerek ama
Çünkü e, insanın şiddet duygusunu yenemediği sürece evrilmesi, gelişmesi asla mümkün değil.
mümkün değil. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Umduklarınız gerçekleşsin.
Evet, yarışmamız iki etaptan oluşuyor. İlk etapta on beş soru var ve yarışmacılarımız birbirleriyle yarışıyorlar. Her yarışmacı isterse doğru yanıtladığı sorunun değeri oranında sigorta alabiliyor. Aldığı sigorta yanlış yanıt verdiğinde yarışmacılarımızın puanlarını risklere karşı koruma altına alıyor. En yüksek puanı alan yarışmacı ikinci etapta büyük ödül için yarışıyor. Ve işte Zamanında Sigorta ilk etabıyla başlıyor. Hemen şöyle bakalım, bir piramidimiz var. Puanları görelim. elli, yüz, yüz elli, iki yüz ve üç yüze doğru yukarı doğru çıkıyor ve birinci etap üç yüz puanla sona eriyor. Hemen elli puanlık sorunu soracağım ama önce şunu hatırlatmak istiyorum. Ben soruyu okuduktan sonra butonlara basabilirsiniz. Bastığınız anda eğer şıkları okumadıysam şıkları görmeden sizden cevabı isteyeceğim. Bunu da belirttikten sonra hemen elli puanlık ilk sorunuzu sormak istiyorum. Çöl görüntüsüyle özdeşleşen bitki hangisidir? Beyci Hanım.
Kaktüs.
Kaktüs diyor Beyci Hanım. Çölde bol miktarda görülen A şıkkı eğrelti otu, B şıkkı liken, C şıkkı kaktüs, D şıkkı ısırgan otu. Bakalım ilk puan bu dikenli çöl bitkisiyle Beyci Hanım'a gelecek mi? Kaktüs, sen doğru cevap mısın acaba? Bakalım doğru bir cevap mı kaktüs? Kutluyorum sizi. Yarışmanın ilk elli puanı geliyor. Hemen sormak istiyorum. Sigorta satın almak istiyor musunuz? Çünkü önemli.
Olur.
Almak istiyorsunuz.
İstiyorum.
Evet, Beyci Hanım sigorta satın almak istiyor. Hep söylediğim gibi düşük puanlarda almak çok önemli. Diğer yarışmacılara da hatırlatmak istiyorum. Çünkü puanlar arttıkça puan olarak saklamak isteyebilirsiniz. Evet, ilk elli puan geldi. Kutluyorum.
Teşekkür ederim.
elli puanlık ikinci sorumuz şöyle. Hangisi bir matematik terimi değildir? Dinçer Bey, hemen alayım cevabınızı.
Acele, çok acele ettim. Şıklar olmadığı için cevap veremeyeceğim.
Şıklar olmadığı için cevap veremeyeceksiniz. Maalesef yanlış olarak kabul ediyorum. Çünkü şıkları görmediniz ve bir şık söyleyemediniz. A şıkkı kosinüs, B şıkkı kümülüs, C şıkkı parabol, D şıkkı tanjanttı. Doğru cevap kümülüs. Olsun. Yapmanız gerekeni yaptınız ama tam demek ki kafanızda o muhakemeyi oluşturmadınız. Cevap kümülüstü. Yarışmaya devam ediyoruz. Ah, edemiyoruz çünkü yanlış cevaplarda ortaya çıkan belli risklerimiz var. Bu arabayı da çok iyi biliyorum.
Evet.
Bu direği, elektrik direğini de çok iyi biliyorum. O virajdan sonra burada muhakkak bir kaza oluyor. Belli bir hasar ortaya çıktı ama puanınız olmadığı için bu hasar puanlarınızı götürmedi. Ama aklınızda bulunsun, sigorta olmazsa bu hasarlar puanları resmen mahvediyor. Peki, Üçüncü soru şöyle elli puanlık. Kızartma yapmak için kullanılan elektrikli kaba ne denir? Ese, Ese Bey.
Fritöz.
Fritöz diyor Ese Bey. A şıkkı kettle, B şıkkı teflon, C şıkkı blender, D şıkkı fritöz. Bakalım D şıkkı Ese Bey'in rüzgarına rüzgar katacak mı? Ve elli puanı size uçuracak mı bakalım. Fritöz. İnsanoğlu kolaylıkları buluyor. Fritöz bulmuş herhalde. Doğru cevap. Kutluyorum.
Teşekkürler.
Zaman zaman ihtiyaç oldukça insanoğlu yeni icatlarda bulunuyor. İşte kızartma için de fritözü bulmuş. Bu da size elli puan kazandırıyor. Hemen sormak istiyorum. elli puanınızı nasıl değerlendireceksiniz? Sigorta alacak mısınız?
Alacağım.
Evet, Ese Bey sigorta satın alıyor. Geleceğe karşı kendisini garanti altına alıyor. Ve böylece üçüncü soruyu da atlatıyoruz. Ve dördüncü sorudayız. elli puanlık dördüncü sorumuz şöyle. Eskiden çamaşırın sarılığını gidermek için son suya katılan Dinçer Bey.
Çivit.
Çivit diyor Dinçer Bey. Sorunun sonunu beklemedi. Katılan mavi boyanın adı nedir demiştik. A şıkkı soda, B şıkkı çivit, C şıkkı kostik, D şıkkı kuars. Bakalım çivit, çivit mavisi derler, değil mi?
Evet.
Bakalım o güzel mavi size elli puan getirecek mi?
Birden çocukluğuma gittim.
Çocukluğunuzda değil mi? Şu anda hemen Beyci Hanım'a soralım. Şu anda çivit kullanılıyor mu?
Kullanılmıyor. Hayır.
Kullanılmıyor. Peki, kullanılmıyormuş. Eskide kalan, mazide kalan bir madde.
Evet.
Ama size çocukluğunuzu hatırlattı.
Evet.
Güzel oldu. Dinçer Bey, hemen sormak istiyorum. elli puanınız var.
<laughs> Tabii ki sigorta alacağım. Hı hı.
Sigorta almak istiyorsunuz.
Evet.
Dinçer Bey sigorta satın alıyor. Geleceğini güvence altına almak istiyor. Hemen işaretleniyor sigortanız. Ve elli puanlık son soruya geçiyoruz. Bakalım soru nasıl? Suyun dibinde sürüklenerek çekilen huni biçimindeki balık ağı Dinçer Bey.
Troll.
Trol diyor. Dinçer Bey trol diyor. Huni biçimindeki balık ağı. A şıkkı usturmaça, B şıkkı parakete, C şıkkı trol, D şıkkı alarga. Acaba C şıkkı trol doğru bir cevap olabilir mi? B ağlarına elli puanı katıp size getirecek mi bakalım Dinçer Bey? Aslında çok da iyi bir balık yakalama usulü değil. Doğru cevap.
Trolün zararını biliyor musunuz? Duydunuz mu?
Yani balık neslini tükettiğini ve
Evet.
yasak olduğunu biliyorum.
Bazı kıyılarda üç milden sonrasında izin varmış ama yumurtaları da aldığı için balık yumurtalarını pek övülen bir şey değil ama maalesef kaçak olarak yapılıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Doğru.
Evet, bir elli puanınız var Dinçer Bey. Hemen soracağım klasik sorumu. Sigorta satın almak istiyor musunuz?
Tabii. Bir sigorta daha almak istiyorum.
İstiyor Dinçer Bey. Bir sigortam var ama iki, iki tane olmasında büyük fayda var. İleride riskler var. Bunlara karşı koruma altında olmam gerekir diyor.
Evet.
Kutluyorum. İkinci sigortanız da işleniyor. Evet, elli puanlık sorular bitiyor. Hemen puan durumuna bakmak istiyorum. Dinçer Bey hiç puanı yok ancak iki sigorta hakkı var. Beyci Hanım'ın hiç puanı yok, bir sigorta hakkı var. Ese Bey'in yine hiç puanı yok ama bir sigorta hakkı var. yüz puanlık sorulara geçiyoruz. Bakalım bu puanlık sorularda, yüz puanlık sorularda durum ne olacak? Kim öne geçecek ve neler olacak? Soru şöyle, altıncı sorumuz. Uluslararası Basketbol Federasyonu'nun kısa adı Beyci Hanım.
FIBA.
FIBA diyor Beyci Hanım. Şıkları dahi beklemedi. A şıkkı FIBA, B şıkkı FILA, C şıkkı F I B, D şıkkı FIFA. Acaba FIBA Uluslararası Basketbol Federasyonu'nun kısa adı olabilir mi? FIBA. Gerçekten dünyada çok sevilen bir spor. Kutluyorum. Sever misiniz basketbol?
Futbolu tercih ederim. Evet.
Futbolu tercih ederim. Ben tam tersi olur diye, çünkü hanımlar genelde futbolu pek sevmezler ama basketbol dedim ama siz futbolu seviyorsunuz.
Evet.
Evet, güzel. Peki evde nasıl oluyor? Maçlar bir araya geldiğinde, denk geldiğinde sizin isteğiniz mi oluyor yoksa futbol mu izleniyor? Hangisi oluyor?
Ee, genellikle evdekiler de futbolu tercih ediyorlar.
Basket mi, futbol mu?
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla futbolu izliyorsunuz. Çok güzel. Hemen sormak istiyorum. yüz puanınızla ne yapacaksınız?
Bir sigorta daha alayım.
Bir sigorta daha istiyorsunuz. yüz puanlık bir sigorta hemen işleniyor. İki sigortanız oldu. Böylece geleceğe karşı daha güvenli bir hale geldiniz. Yedinci sorumuz şöyle. yüz puanlık. Kırmızı renkli değerli bir taşın adı olduğu gibi dilsiz anlamına da gelen sözcük hangisidir Ese Bey?
Lal.
Lal. Ese Bey lal diyor. A şıkkı yakut, B şıkkı zümrüt, C şıkkı lal, D şıkkı akikti. Lal acaba dilsiz manasına da geliyor. Kırmızı renkli değerli bir taş olabilir mi lal? Olabilir.
Aynı zamanda Anadolu'da sessiz ve sözsüz köy oyunlarına da lal deniyor. Hiç içinde konuşma yok. Hemen sormak istiyorum. yüz puanla ne yapacaksınız?
Sigorta alacağım.
Sigorta alacaksınız. Bir tane bana yetmez diyor Ese Bey. Bir tane daha olmasını istiyorum. İkinci sigortanız da ekleniyor. Ve daha sağlam bir durumda yarışmaya devam ediyorsunuz. yüz puanlık sorulara devam ediyoruz. sekizinci sorudayız. Soru şöyle. Karyolanın yanına konulan üstü masa biçimindeki küçük dolabın adı nedir Beyci Hanım?
Şifonyer.
Şifonyer. Şıkları görmeden cevap verdi Beyci Hanım. A şıkkı komodin, B şıkkı etajer, C şıkkı şifonyer, D şıkkı dresuar. Bakalım şifonyer doğru bir cevap mı yoksa değil mi? yüz puan değerinde. Bakalım Beyci Hanım'a gelecek mi bu yüz puan yoksa komodinmiş Beyci Hanım. İşte diğer bir risk ortaya çıkıyor. Bu risk sizi hastane kapılarına götürüyor. Maalesef bir rahatsızlık yaşıyorsunuz. Ama çok çabuk iyileşiyorsunuz. Çünkü ve masraflar size hiçbir şey yapmıyor.
Sigortanız.
Çünkü sigortanız vardı. O sigortayı kullanarak bu hasardan çok rahatlıkla kurtuluyorsunuz. Zamanında yaptığınız bu sigorta size fayda getirdi. Ve yarışmaya devam ediyoruz. yüz puanlık dokuzuncu sorumuz şöyle. Adı Aylin, Veda isimli eserlerin yazarı kimdir Beyci Hanım?
Ayşe Kulin.
Ayşe Kulin diyor Beyci Hanım. Hemen duydu isimlerini, kitapların, romanların ve Ayşe Kulin dedi. A şıkkı Elif Şafak, B şıkkı Adalet Ağaoğlu, C şıkkı Ayşe Kulin, D şıkkı Nursel Duruel'di. Bakalım Ayşe Kulin size yüz puan getirecek mi? Çok değerli yazarlar. Ayşe Kulin efendim. Kutluyorum. Hemen cevap verdiniz.
Teşekkür ederim.
Bu eserleri okumuş muydunuz?
Okudum.
Okudunuz ve hemen cevabınızı verdiniz.
Okudum.
Sormak istiyorum. yüz puan geldi. Bir sigortanız var. Ne yapmak istersiniz?
Bir sigortan var mı?
Bir sigortanız var ama düşük puanlardayız.
Alayım. Alayım. Bir sigorta daha alayım.
Evet, düşük puanlarda sigorta almak güzel. Hemen bir sigorta daha alıyor Beyci Hanım ve böylece daha güvenli bir duruma geliyor yarışma içerisindeki durumu. Evet, yüz puanlık sorularımız bitti. Hemen dönüyorum, bakıyorum. üç tane yüz elli puanlık, iki tane iki yüzlük ve bir tane üç yüz puanlık sorumuz kaldı. Yukarı doğru çıkıyoruz. Heyecan giderek artacak. Puan durumuna bakmak istiyorum. Dinçer Bey hiç puanı yok. iki tane sigorta hakkı var. Beyci Hanım'ın hiç puanı yok ve iki sigorta hakkı var. Ese Bey'in de yine hiç puanı yok. İki sigorta hakkı var. Bütün yarışmacılarımız şu anda başa baş durumdalar. Bakalım ilerleyen sorularda neler olacak? Bu eşitlik bozulacak mı? onuncu soru şöyle, yüz elli puanlık. altı yedi Eylül olaylarını bir aşk hikayesi etrafında anlatan Güz Sancısı filminin yönetmeni kimdir? A şıkkı Yeşim Ustaoğlu, B şıkkı Tomris Giritlioğlu, C şıkkı Bilge Su Erenus, D şıkkı Bilge Olgaç. Dinçer Bey.
Yeşim Ustaoğlu.
Yeşim Ustaoğlu diyor. Dinçer Bey, acaba Güz Sancısı'nı Yeşim Ustaoğlu, değerli bir yönetmen, o mu yönetti yoksa başka biri mi yönetti? Yeşim Hanım, siz mi yönettiniz? Tomris Giritlioğlu. İşte sizinle tanıştırmak istediğim bu zatı muhterem bir adet puan çalıcıdır. Gelir, puanları toparlar. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz ve gider. Ancak puanınız olmadığı için kendisi eli boş gidiyor. Çok da iyi oluyor. Kendisiyle aramda zaten büyük bir husumet var. Puanınız gitti, sigortanız gitti. Ama yarışmaya devam ediyorsunuz. Puanınız olsaydı puanınızı da koruyacaktı. Kısa bir reklam arasından sonra yarışmamız bütün hızıyla devam edecek.
Sadece çizgi film kahramanlarının sigortaya ihtiyacı yoktur.